Hepinize yepyeni bir üç nokta altı yeni sürüm güncellemesi bölümünden selamlar dostlar. Beklenen güncelleme geldi. Bundan yirmi yirmi beş gün önce Çin'e gelmişti. Çin sürümüne gelmişti. Şimdi Avrupa, Amerika ve Asya Pasifik sürümlerine de gelecek. Şimdi bu güncellememizde neler var? Umarım sürekli para dayalı değil de biraz daha oyuncuları düşünülebilen bir sistem olmuştur. Ben ufaktan bir baktım ama detaylarını incelemedim. Şimdi hep beraber ben de sizlerle beraber öğreneceğim, göreceğim. Güzel bir şey olmasını temenni ediyoruz. Güncellememiz yarın, yani sıfır iki on iki iki bin yirmi beş tarihinde geliyor. Yani iki Aralık'ta bu etkinliğimiz bizlerle beraber olacak. Bu videoyu attıktan bir gün sonra olacak. Şimdi bu güncellememizde neler var? Birçok değişiklikler yapılmış. Şimdi bu güncellememizin ismi Alacakaranlık Alanı ve üç nokta altı yeni sürüm güncellemesi. Şimdi burada diyor ki sevgili lordlar diyor, Wartune Ultra iki Aralık iki bin yirmi beş tarihinde tüm sunucuları bakıma alacak. üç nokta altı sürümünü sizlere sunacak ve bu güncelleme süresinin ortalama süresi iki saat süreceğini belirtmiş. Şimdi burada bizim neyimiz var? Güncelleme bölümündeki gelen şeyleri sırayla sizlere anlatayım, ben de öğreneyim. Burada gördüğüm üzere yeni bir savaş alanı geliyor. Alacakaranlık alanı diye. Burada Alacakaranlık alanı meslek gelişimi açan kişilerin girebileceği bir alan. Burada da zaten belirtiyor. Karakter seviyesi seksen bir seviyeye ulaştığında açılır. Savaş alanı girişe tıklandıktan sonra Alacakaranlık alanına girişi seçebilirsin. Burada iki tane savaş alanı olduğunda şu savaş alanına tıkladığımızda muhtemelen iki tane bölüm açılacak. Şurada da altta ok gibi göstermiş. İster Alacakaranlık, ister savaş alanı. Hangisine girmek istiyorsanız ona gireceksiniz. seksen bir level, yani meslek gelişimi açan kişiler şu alana girebilir. Ama bundan meslek gelişimi açmayan ve alan hesapları bu alana giremez. Bu şekilde de bilginiz olsun. Alacakaranlık alanına girdikten sonra kaynak taşıma ile düşman tarafındaki oyuncuları veya muhafızları yenmek takım ve kişisel puanınızı arttırır. Kaynak kulelerini ele geçirmek takım puanını sürekli olarak arttırır. Muhafızları ve kaynak yağmacılarını yenmek ya da düşman oyuncuları tarafından yenilmek cesaret iradesi kazandırır. Cesaret iradesi biriktirilebilir ancak düşman bir oyuncuyu yendiği zaman yarıya düşer. Yani burada anladığım kadarıyla nasıl normal savaş alanındaki gibi sizi kestikleri zaman tanrıça kasıyorduk ya, bir, iki, üç en fazla dokuza kadar gidiyor. Burada da cesaret iradesini biriktirip eğer ölürseniz buradaki gücünüz yarıya düşecek ya da daha fazla adam kestiğiniz zaman size bu iradeyi verecek. Bu iradeyi öldüğünüz zaman yarıya düşecek. Karşı tarafa geçme gibi bir ihtimali de var. Burayı net bilmiyorum. Ben de sizlerle beraber öğreniyorum. Burada diyor ki kaynak kuleleri ele geçirmek puan durumunuzu sürekli olarak arttırır. Şurada muhtemelen kuleler var. Şunları işgal ettiğiniz zaman buradaki puanı kazanıp savaş alanını kazanabilirsiniz. Bunun da tabii kendi arasında ödülleri olacak. Burada bizlere oynayış süresi olarak üçüncü bölüme geldiğimizde oynayış süresi sona erdiğinde takım puanı daha yüksek olan taraf galip gelir. Oyuncular günde yalnızca bir kez kazanç elde edebilir. Bu hak her gün sıfır beşte silinebilir. Normal savaş alanı gibi her gün bir defalık bir hakkımız var. Buraya girerek bunları alabilirsiniz dostlarım. Bu bölüme çok şaşırdım. Şimdi buraya da geleceğim. Sizlere burayı da anlatacağım.
Alacakaranlık alanına katılarak Alacakaranlık madalyası, onur ve Alacakaranlık savaş alanı hazinesi parçası elde edilebilir. Alacakaranlık madalyaları Alacakaranlık marketinden ihtiyaç duyulan eşyalar ile takas edilebilir. Şimdi buradaki olay şu. Legend Online Classic oyuncuları bunu bilir. Legend Online normal bilgisayar versiyonunda var mı? Bunu bilmiyorum. Şimdi burada Alacakaranlık savaş alanına girdiğimiz zaman bize muhtemelen şu parçadan verecek. Savaş alanı bittikten sonra artık kazanana yüz elli mi verir? Daha azını mı verir? Onu göreceğiz. Onu daha zamanla belirtmiş mi burada? Belirtmemiş. Normal Legend Online Classic'te biz normal onur seviyesi yükseliyor ya. yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin şeklinde. Bunları alacaksınız. Bunları karakterinizin üzerine takacaksınız ve buradan S G alacaksınız. Ek olarak güç sağlayacak ve bunlar çok önemli. Bunları almanız gerekiyor. Legend Online Classic'te bu mantıktı. Burada hangi mantıkla hareket ederler onu bilmiyorum. Şurada İmparator asası var. Bu İmparator asası da ek bir güç elde ediyor diye düşünüyorum. Buna da bakacağız zamanla, göreceğiz güncelleme geldiği zaman. Burada bir tane madalya karşılığında, Alacakaranlık madalyası karşılığında normal madalyayı da takas edebiliyoruz. Günlük olarak bin tane alabiliyoruz. Yani bin puan karşısında bin tane madalya alabiliyoruz. Bu da mantıklı olmuş. Güzel. Yeni sistemde ev ve ahır var. Ev seviyesi on ona ulaştığı zaman sonra açılır. Şimdi burada yeni ahır diye bir bölüm geldi. Yani çiftlik gibi. Burada çiftliğe git, buradan ahıra git şeklinde şurada bir butonumuz olacak. Burada hayvan yetiştireceğiz. Gördüğünüz gibi burada işte bir tane at var. Burada keçi de olacak muhtemelen. İnek de olacak. Burada yetiştirip burada malzeme kazanabileceğiz. Nasıl normal çiftlik ektiğimizde altın kazanabiliyorsak burada da malzeme kazanacağız. Bunları takas edeceğiz. Örnek görseli bu şekilde. Çantadaki eşyaları kullanılarak ahır bölgesindeki mucize ağacı yetiştirip durum değerini maksimuma getirdiğimizde kutsal ağaç sandığı elde edilebilir. Şimdi buradaki ahır bölgesinde mucizevi ağaç, şuradaki muhtemelen mucizevi ağaç, şuradaki üst seviyeye çıkardığımız zaman şurada kutu kazanabileceğiz. Bu kutunun içinde de bizlere malzeme verecek. Şurada X P kazancı beş diyor. X P kazancı on diyor. Kalan hak beş diyor. Muhtemelen burada elmas ve altın karşılığında şurayı doldurmamız gerekiyor. Şurayı mucizevi ağacı doldurduğumuzda bizlere durum değeri olarak bunlar kutuları verecek. Kutuların içinde de malzeme kazan. Markete yeni eşyalar eklendi. Özel tohumlar yetiştirilebilir. Hayvanlar, bu hayvanlar ahırda yetiştirilebilir diyor. Burada bizlere normalde X P tohumu, altın tohumu vardı. Şimdi özel tohum ve yetiştirilen hayvanlar diye bir bölüm aç. Burada ne veriyor? Kaliteli yem diyor. Kırmızı büyü otu diyor. Yeşil büyü otu, otu diyor ve mavi büyü otu diyor. Bunlar ne veriyor? on dakika süresi var. on dakika içinde bizlere elli bin altın veriyor. Bunlar hepsi de aynı şekilde. Bunları da alıyorsun. Hayvanda besliyor muhtemelen. Burada da beyaz at, keçi, alageyik ve ineğimiz var. Bunlar da on dakikalık süresi var. beş yüz bin altın değerinde alabiliyormuşuz. Pardon. Bunu alabiliyormuşuz. Şunda gördüğünüz gibi on dakika sürüyor. elli bin altın karşısında alıyoruz. Üretim yirmi tane bizlere taze ot veriyor. Bunları alıyoruz, ekiyoruz. Bizlere ot veriyor. Bunları da şuradaki gibi hayvanlarımızı besliyoruz. Burada da aynı şekilde beş yüz bin altın karşısında mesela beyaz at aldığımızda bize karşılığı olarak otuz tane süt veriyor. At nalı bir ile üç arası bize at nalı veriyor ve bunun olgunlaşma süresi on dakika. Bilginiz olsun. Oyunda çok fazla yine bir altın ihtiyacı doğuyor.
Altınlarınızı ona göre harcamanızı tavsiye ederim. Yeni sihirli atölye eklendi. Burada hasat edilen mahsuller hayvan malzemeleri kullanılarak sütlü çay ve geliştirme kutularıyla birleştirilebilir. Buradaki kullandığı aldığımız malzemeler, mahsuller ve hayvanlardan şuradaki malzemeleri takas edebileceğiz. Sihirli kutu ve sütlü çay. Burada takas edece-, edebileceğiz. Bunun için de kullandığında otuz dakika boyunca fiziksel saldırı yüzde on artar diyor. Yani yeni buff sistemi eklendi. Burada da altın ışıltılı kutu açıldığında rastgele beş ile on beş arası bizlere canavar taşı verecek. İkisi de çok güzel. Ekstradan buradan bonus kazanabileceğiz. Tabi bu alan hesapları için değil. Bu alan hesapları için olabilir. Pardon, bu alan hesapları için olabilir. Bunun seviyesi belli değil. Ve burada içerik genişletilmeleri diye bir bölümümüz var. Karakter geliştirme, onur seviyesi sisteminin genişletildiğini söylüyor. Ve yeni kraliyet muhafızı, uyanış, sefer şövalyesi, ejderha ustası ve alacakaranlık dükü seviyesi eklendi diyor. Yeni onur sistemleri imparator asası kullanılarak yükseltilebilir. İmparator asası alacakaranlık marketinden alacakaranlık madalyası ile takas edilebilir. Şimdi burada alacakaranlık madalyamız vardı bizim. Yani imparator asamız vardı. Alacakaranlık madalyasıyla imparator asası alabiliyoruz ve bunu belli bir miktar karşılığında arttırabiliyormuş. Demek ki oradaki imparator asamızın kullanılma sebebi de burada ortaya çıktı. Normalde dört yüz bin onur sondu. Burada onuru bir milyon beş yüz yirmi bine kadar çıkarmışlar. Bundan sonraki kraliyet muhafızı birden başlıyor. Ejderha ustası beşe kadar çıkıyor. Yani bununla beraber savaş alanları daha fazla da olacak. Bu seksen levelleri olan bir şey. Umarım S G'si çok yüksek olan arkadaşlarımız S G'si düşük olan arkadaşlarımızı zorlamazlar. Buradan kendilerine sesleniyorum. Onu oyundan insanları soğutmayalım. Siz de kesilin. Karşıdaki insanlar da kazansın. Güzel bir şekilde oyun sistemini yürütelim. Birinci yetenek dönüşümü var. Gelişmiş yetenek seviyelerini arttırmak için X P ve altın gereklidir. Yükseltme tamamlandığında geliştirilmiş yeteneklerin puanı elde edilir. Gelişmiş yetenek puanları özellikleri ve becerileri geliştirmek için kullanılır. Beceri yükseltmek için gelişmiş yetenek toplam seviyesi gerekli seviyeye ulaşmış olması gerekiyor. Şimdi öncelikle buradaki yetenek seviyesinin bir gelişmiş yetenek bölümü var. Bu yeni skill'lerin olduğu beceri büyücülerin göstermiş. Yeni güncellemeyle beraber, yeni bizlere gelen sürümle beraber yeni yetenekler açılmıştı. Burada da yeteneklerimizi güçlendiriyoruz. Bu büyücü için olan şeyler. Bu tabii ki okçu için de savaşçı için de farklı olacak. Burada yine yetenek bölümündeki gibi X P vererek yeteneğimizi güçlendiriyorduk. Burada da aynı. X P'yi vereceğiz ve altını vereceğiz. Burayı yükselteceğiz. Buraları belli bir seviyede, örnek beş seviyede bir ek bir kademe arttıracağız ya da bir seviyede bir sırayla arttıracağız. Bu şekilde olacak. Öncelikle meslek gelişimini seksen level yapmamız gerekiyor. Ondan sonra bu bölümleri hızlı bir şekilde arttırmamız gerekiyor. Deneme kulesi zor. Yani sıkılmıştık. Zor deneme kulesini getirmişler. Bu da tekrardan seksen bir seviyeye ulaştırıldığında, yani meslek gelişimi açanlar için bu sürüm açılacak. Normal ve zor olmak üzere ikiye ayrıldı. Bunu yapabilirsiniz. Deneme kulesi zor modunda karakter X P ve deneme hazinesi iki elde edilir diyor. Burada da ekstradan diğer kutu gibi bunun içindeki malzemeler eksik olabilir. Yani fa- daha farklı olabilir. Bunları da buradan kazanacağız. Şimdi Lonca ile ilgili bir güncellememiz var. Lonca seviyesinde zor mod eklendi. Lonca lideri lonca serveti harcayarak lonca sahnesinin meydan okuma say- sayısını arttırabilir. Lonca sahnemiz vardı. beş nokta on ikinci sürüme kadar geliyordu. Seviyeye kadar. Burada altın kullanılarak haklarımızı arttırabiliyormuşuz. Bu gelen güncellemeyle beraber böyle olacakmış. Lonca sahnesine yeni hasar sıralaması eklendi. Örnek ben bugün Lonca'da sahnede savaş yapmadı. Tabi bunu lonca lideri takip etmesi gerekiyor. Burada hasar sıralaması görecek. İşte örnek tam bir çakal hesabı girdi, yirmi milyon hasar verdi. Burada hasar sıralaması olacak. Bunun kendi arasında bir ödülü olacak mı bilmiyorum ama güzel bir şey. En çok kim emek vermiş, en çok en az kim emek vermiş. Buna göre loncadan atılmalar veya alınmalar yapılabilecek canlar. Lonca gümüş marketi yeni takas edilebilir eşyalar eklendi. Gümüş marketine biliyorsunuz canavar özü, potansiyel kristali, ejderha ruhu parçası ve canavar özü ve potansiyel kristalimiz vardı. Bir de meslek gelişimi arıtma taşımız vardı. beş parça malzememiz vardı. Buraya yeni vulkan örsü ve vulkan pensesi eklenmiş. Bu da yeni meslek gelişimi yaptığımız ekipmanlarımıza kutsama basmak için malzemeler ve artı basmak için malzemeler eklenmiş. Şu alt bölümde de farklı malzemeler var. Bunları göremiyoruz. Gelen güncellemeyle beraber göreceğiz. Muhafızlar yeni cezalandırıcı büyü, büyücüsü eklendi diyor. altı yeni binek canavar kralı geliştirme sistemi eklendi. Yeni beşinci bildiğiniz üzere yeni bir büyücü ekleyecekler. Bu kız büyücü olacak ve bunun becerileri okçu, büyücü, savaşçının ortak becerilerini kullanacak. Değişik bir koruma olacak. Umarım güzel bir şeydir diye düşünüyorum. Bunun dışında yeni canavar kralı geliştirme sistemi eklendi diyor. Burada canavar kralı eğitimi yapabiliyoruz. Şuradaki binekten örnek göstermiş. Herhangi bir bineğimize tıklayarak normal peri taş basıyorduk ya. Peri, bineğimize taş basıp özelliklerini yükseltiyorduk. Artık bu bineğe özel bir şey yapmışlar. Örnek şuradaki Harikalar Diyarı Çay Partisi'ni tıklayıp burada ek olarak bineğin kendisine de binek taşı basabileceğiz. Burada anlattığı o. Onun dışında yeni bir güzellik daha yapmışlar. Çiftlik üç yeni toprak satın alma alanı eklemiş. Yani üç tane dokuz taneydi. Bu on iki taneye çıkacak. Diğer olarak haftalık aktif görevlerimiz eklendi diyor. Yani haftalık olarak hangi görevler yapmamız gerektiğini bundan sonra söyleyecek. Burada da farklı ödüller verecektir. Bu günlük olarak, bu haftalık olarak normalde iki yüz değere ulaştığımızda alıyorduk. Şimdi dört yüz, altı yüz, sekiz yüz bunlar da eklenmiş ve bunların içinde de güzel ödüller verecektir. Altın dilek kuponu diye düşünüyorum. Bunun dışında oyuncuların en çok beklediği yeni bir şey eklendi. V I P on yedi seviyesine yükseldiğimizden sonra çektiğimiz her elmas karşısında bize hiçbir şey vermiyor. Ve bu birçok oyuncular tarafından talep edilen bir şeydi. Yeni V I P seviyesi eklenmiş. V I P on sekiz ve V I P on dokuz. V I P on sekizde Sirius kartı veriyor. Yüzlük bir binek. V I P on dokuzda Korkusuz Ruh kartı veriyor. Yüzlük bir binek. iki yüzlük bir binek toplamda aldığımızda bunları da alabileceğiz. Umarım şimdi arkadaşlarımızın hakkına girmemek için V I P on yedi olan hesap örnek V I P on yedi olduktan sonra bir milyon elmas yatırmış. Bu basılan elması umarım geri verirler. Yani puanını geri verirler. Şurada da gördüğümüz gibi altı yüz bin puan istiyor. Bu V I P on dörtten yani V I P on dörtten on beşe şeklinde muhtemelen, tam burada net belli değil. Burada da değişik bir şeyler olacak. Ve son olarak içerik optimizasyonu bölümüne geldiğimiz zaman ve son olarak içerik optimizasyonu bölümüne geldiğimiz zaman ana arayüz düğmeleri optimize edildi. Oyun içinde bir ana arayüzde bir program değişiklik olacak giriş bölümümüzde. Otomatik savaş optimizasyonu savaşa girdikten sonra sağ tarafta açılır pencereden otomatik olarak kullanılacak beceriler seçilebilir. Bak bu süper bir şey. Örnek combo açmak istiyorsunuz. A F K tıklıyorsunuz. Oyuncu otomatik olarak yani otomatik olarak hangi skill'i istiyorsa onu Basıyordu. Şimdi siz hangi skill'i basmak istiyorsanız bunu A F K bölümünden seçeceksiniz. A F K'ya bastığınız zaman o skill'leri tek kullanacak. Bu çok güzel bir şey. Çiftler arenasına yeni formasyon özelliği eklendi diyor. Yani oyuncu öne alma, arkaya alma formasyonunu eklemişler. Bu da güzel. Bir eşe sahip olunduğunda arkadaş listesinde en üst sırada görüntülenebilir. Evli olduğunuz kişi artık bundan sonra arkadaş listesine baktığınız zaman en üst sırada görünecek. Şans yıldızını yükseltme ön izlemesi. Sarı şans yıldızı yerleştirildikten sonra şans yıldızına tıklayarak yükseltilmiş halinin özellikleri ön izlenebilir. Kaderimizin örnek, ben buradan bunu anladım. Kaderimizin üzerine tıkladığımız zaman örnek on seviye kaderimiz var. Ya da bunu kırmızı yaptık. Kırmızı on seviye. on bir seviyede bize hangi özelliği verecek? Bunları görebileceğiz. Bu olması gereken bir şeydi. Umarım bunu getirmişlerdir. Peri marketinde S seviye peri ekipman kutusu haftalık alma sınırı bir iken ikiye yükseltilmiş. Bu da iyi. Gökyüzü yolu buff bonusu her hafta pazartesi, çarşamba ve cuma günleri saat beşte sıfırlanır. Normalde gökyüzü yolu buff bonusu her gün saat beşte sıfırlanıyor. Artık iki günde bir sıfırlanacak. Bu da çok güzel. Muhafız seferi emri kullanılarak muhafız seferi deneme hakkı arttırılabilir. Günlük en fazla on kez arttırılabilir. Muhafız sefer emri elmas marketinden satın alınabilir. Muhafız bölümünde yaptığımız savaşın sayısını arttırabiliriz. Muhafız seferi oradan kazandığımız kutuların sayısını günlük beş tane sınırımız varsa bunu on kez daha arttırabiliyormuşuz. Muhafız savaşı emri kullanılarak platformun meydan okuma hakkını arttırılabilir. Evet, bu meydan okuma hakkını da arttırılabiliyormuşuz. Günlük en fazla on kez arttırılabilir. Muhafızlar savaş emri elmas marketinden satın alınabilir diyor. Ve son olarak onuncu maddemizde fırsat paketi, haftalık paketlere korku bozkırı sefer emri eklendi diyor. Bu da yeni bir sefer alabilecekmişiz. Muhtemelen meslek gelişimi ekini atabilmek için getirilen bir sefer emri diye düşünüyorum. Videomuz bu şekilde. Ufak tefek benim de bildiğim kadar eksiklerimin olduğu şekilde kusura bakmayın. Anlatabildiğim kadar anlatmaya çalıştım. Yarınki gelecek olan güncellemede umarım güzel sonuçlar doğurur. Ve son olarak savaş alanı hesapları için umarım seviyeye özel otuz ile otuz dört, otuz beşten otuz dokuza kadar örnek olan bu savaş alanları hepsini onur puanını kaldırılarak aynı savaş alanına denk gelmesini savaş alanı hesabı oynayıcısı olarak bunu talep ediyoruz. Tekrardan kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Bay bay.